Hocam bugün Milli Gazete'nin manşetinde PKK'nın Müslüman Kürtlere dayattığı iddia edilen Zerdüştlüğün Alman faşizminin esin kaynağı olduğu haberi vardı. Ayrıca haberde Murat Karayılan'ın kendi kitabında PKK'nın dine yaklaşımını anlatırken İslam dinine haşa ağır hakaretlerde bulunduğu, Kürtlerin ideolojik kimlik ve aynı zamanda inanç dini diye tanımladığı Zerdüştlüğü övdüğü belirtilmiş.
Canım birkaç kelime Zerdüştlükten bahsediyor. Yani gidip Zerdüşt olun demiyor. Geçmişinde Zerdüştlük vardır diyor. Ona kalırsa Peygamberimiz de övüyor. Sırf Zerdüşt övmüyor ki, Peygamberimiz de diyor. Peygamberimiz demiyor da Muhammed diyor haşa. Yani direkt ismiyle hitap ediyor. O devrin en büyük devrimcisiydi diyor. Sosyal çalkantıların olduğu dönemde, sosyal adaletsizliğin olduğu dönemde, zulmün olduğu dönemde en büyük sosyal devrimi yaptı diyor. Halk ayaklanması yaptı diyor. Büyük bir devrimle başa geçti diyor. <clears throat> Zerdüşt'ü de bu meyanda övüyor. Ne kadar Muhammedi ise o kadar da Zerdüşt bu adam yani. Ne alakası var? Komünist bir örgüt. Adam komünist olduğunu açık açık söylüyor. Parti programı komünist, faaliyetler komünist. Buna ait on binlerce belge var. Komünist olduğuna ait on binlerce belge var. Zerdüşt olduğuna dair de tek bir konuşması var. Zerdüştlüğü öven, Zerdüştüm demiyor, Zerdüştlüğü öven güzel bir felsefeydi diyor. Ona kalırsa Türklerde de var eski şaman dinini övenler. Yani onun bir mantığı yok ki. Adam Zerdüşt'ü övmüş, tamam. Geçmiş açısından övmüş. Ama ondan daha fazla Peygamberimizi övmüş devrimci olarak. Hangisi geçerli o zaman? Hem Müslüman Muhammed'i hem Zerdüşt mü? Değil. Ne Müslüman ne Zerdüşt. Doğrudan komünist. Komünist Partisi. On binlerce belge, yüzlerce kitap, binlerce makaleyle komünist olduklarını açıklıyor ve bütün dünya onları komünist biliyor. Bütün dünya komünist örgütleri onları kardeş örgüt olarak alıyor. Sosyalist Enternasyonel kendi içini bünyesine aldı PKK'yı. Yani destekliyorlar açıkça. Dünyadaki bütün komünist teşekküller kardeş örgütü olarak görüyorlar. Ve komünist olduklarını biliyorlar. Ve komünist olduklarını bilerek onlarla yazışıyorlar.